Susmadan merhabalar efendim. Siz kötülere, kötülüklere, zorbalara katlandıkça onlar zorbalıklarını, kötülüklerini daha da çok artırıyorlar. Daha da çok zıvanadan çıkıyorlar. Onun için susmayın. Susmayın, gelin anlatın, söyleyin. Nelere katlanmak zorunda kaldığınızı söyleyin. Biz de çözmeye çalışalım. Bir hal çaresini bulmaya çalışalım. Biz koskocaman güçlü bir aileyiz. Bize güvenebilirsiniz. Hep birlikte bunu yapabiliriz. Şimdi biliyorsunuz Fatma Hanım ve Abdullah Bey buraya geldiler ve dediler ki bizim kızımız ne zaman ki 15 yaşında biz ona bir cep telefonu aldık. O dakikadan sonra işler çığırından çıktı, biz kızımızı kaybettik. Hem oradan kandırıldı, fuhuşa sürüklendi, evden sık sık başkalarına kaçtı. Hem de son olarak 7 aylık bir çocuğu var. Onların kim olduğunu bilmediği, babasının kim olduğunu bilmediği, yani anneanne ve dedenin. O 7 aylık çocukla birlikte il il dolaşıyor ve üstelik de Instagram'da canlı yayınlar açıyor. Yine fuhuşa devam ediyor ve o açtığı uygunsuz görüntüler, uygunsuz video görüntüleriyle, danslarla para kazanıyor. Bütün bunların esnasında da, bunları yaptığı esnada da arkada 7 aylık bebeği duruyor. İçler acısı korkunç bir hikaye bu. Biliyorsunuz dün Seda'ya da ulaştık ve Seda da bizle bir şeyleri bir türlü paylaşamadı. Aslında çok büyük büyük şeyler yaşadığını, çok büyük büyük şeyler olduğunu ama bunları bir türlü söyleyemediğini, dile getiremediğini paylaştı. En azından bu kadarını paylaştı. Bakalım bugün Seda stüdyoya gelecek mi? Annesiyle babasıyla yüzleşecek mi? O söyleyemediği sustuklarını susmayıp söyleyebilecek mi? Göreceğiz. Önce bir dünü hatırlayalım.
Evden kaçan ve 7 aylık bebeğiyle uygunsuz canlı yayınlar yapan bir kız. Evlatları ve torunları için endişelenen bir anne ve baba. Abdullah ve Fatma canlı yayında kendilerini suçlayan kızları Seda ile yüzleşti.
Seda nasıl bu noktaya geldi? Sosyal medyada arkasında 7 aylık evladı böyle uygunsuz canlı yayınlar yapar hale geldi. Bunun üzerinden para kazanır hale geldi. Neler yaşadı?
Neden babasını suçladı?
Sebebi babam. Sürekli evde kavga çıkarttı. En son kavga da zaten Kastamonu'da oldu. Kusura bakmasınlar canım ama gerçekten tak etti. Artık gittim. Ayrı ev tuttum. Çocuğumu aldım. Baktım bir şekilde. Ben bu duruma düştüysem zaten onlar sayesinde düşmüşümdür bu şekilde. Ben şöyle söyleyeyim, annem korkuyor şu an.
Neden korkuyor sence?
Babamdan korkuyordur.
Kim yalan söylüyor?
Ya mümkün mü?
Kendine çoğu kez şiddete
Öyle bir şey olur mu?
O kendi şeylerini örtmek için yapıyor
maruz kalmış.
O şu anda kendi pisliklerini örtmek için çamur atıyor.
bunları. Kendini. Aynen.
Mümkün mü ya? Bizi perişan ettin. Hangi yüzde şiddetten bahsediyorsun ya?
Bir dakika.
Ya kendin bir yol seçtin.
Sen neden böyle yapıyorsun ya? Ben bunlara hak edecek bir şey yapmadım.
Gittin.
Yapmadım ben bunları hak edecek bir şey yapmadım. Yapmadım, hayır. Ben bir anne. Canım yanıyor. Canım yanıyor benim.
Niye ağladın Seda?
Ben yarın gelince söylerim nedenlerini.
Biz bu kıza çok güvendik.
Biz bunları hak edecek hiçbir şey yapmadık.
Bak o gün, bu kaçtığı gün biz, iyi bak bana, bak bana çakal. İyi bak bana. Anlattıklarını duyuyorum ben buradan.
Bu çakal,
Kızım kızım. Kızıma söylüyorum.
bu...
Canımızı verdik ya.
Ya şu anda bir organ nakli gerekse ben hemen organ veririm o bebek için.
İçim.
O derece seviyorum.
Seda ailesiyle yüzleşmek için stüdyoya gelecek mi?
Evet, belli ki Seda'nın konuştuklarından çok sustukları var. Ama susmasın artık. Her neye katlanıyorsa programın başında da söylediğim gibi onları söylesin, onları konuşsun. Biz de ne yapabiliriz, elimizden ne gelir ona bakalım istiyoruz. Ama bir taraftan da bizim hiçbir suçumuz, günahımız yok. Biz tek yaptığımız çocuğumuzu her gidişinde affetmek, eve geri getirmek, elimizden geleni ardımıza koymamak diyen bir anne baba var. Hele annenin o hali, dünkü hali. İçim acıdı Fatma Hanım, biliyor musunuz? Akşam sık sık aklıma da geldiniz. Ne yaşadı bu kadın bu kadar? Durdu, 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 sustu, sustu, sustu. Ondan sonra böyle buralara sığmadınız. Bu stüdyoya sığmadınız yani dün. O haller, o hallerinizi gördük. Peki şimdi ne hissediyorsunuz şu anda?
Vallahi kızımı karşımda görüyorum. Bundan 27 gün önce adresi belli değil, nerede olduğu belli değil. Öyle bir endişe içindeydik. Şu anda en azından aynı stüdyodayız. Torunumuz da bu binanın içinde. Size dua etmekten başka yapacağımız hiçbir şey yok. Bu bir mucize.
Sağ olun. Sağ olun.
Allah bin defa razı olsun.
Ben hani annem susuyor diyor ya.
Evet.
Ben neden susuyormuşum? Hani susmuyormuşum. Hani sürekli konuşuyor diyor ya annem.
Evet.
Neden konuşuyormuşum? Ben kızım o telefonu bırak. Biraz da çocukla ilgilen. Benim sevgim ayrı, senin sevgin ayrı dedim buna. Biraz telefonu bırak.
Ondan daha ötesi bir şey söyledi dün. Annem korkuyor, onun için susuyor dedi.
Yok, korkum yok.
Hiçbir korkunuz yok mu?
Yok, yok.
Hiç kimseden korkunuz yok mu?
Yok, hayır.
Hiç sustuğunuz bir şey var mı? Söylemediğiniz bir şey var
Yok, yok.
Geçmişte susuyordu, şimdi susmuyor maşallah.
mı?
Benimle aynı yarışıyor.
Geçmişte niye susuyordu?
Ya geçmişte biraz daha tutuktu.
Neye susuyordu?
Ben biraz daha baskın çıkıyordum tartışmalarda. Şimdi beni bastırıyor. Vallahi bastırıyor.
Sürekli telefon elinde.
Ama bizi bu hale getiren bu kız.
Biz bu hale getiren.
Peki o kız kendiliğinden mi acaba o hale geldi de bunları yaptı? Onları da merak ediyorum açıkçası. Yani o kadar çok merak ettiğim şey var ki eminim bizi izleyenlerin de öyledir. Çünkü bir kız evlat düşünün, 15 yaşından itibaren fuhuşa sürüklenmiş olsun, evden sık sık kaçmış olsun, tanımadığı etmediği insanların evinde gidip kalsın, yaşasın. Yetmedi Antalya, bu Antalya hikayesi başlı başına zaten korkunç bir hikaye.
Dram.
Yani cami avlularında yatmak, sizin ifadenizle bir dilim ekmek için cinsel istismara uğramak, bu derece kendini, bedenini hor kullandırmak. Ondan sonra da 7 aylık bir çocukla il il gezerek, canlı yayınlar açarak Instagram'da uygunsuz görüntüler, uygunsuz videolarla oradan para kazanmayı ummak. Bir insan neden kaçarken böyle bir şeyin kucağına koşar? Sizin dediğiniz gibi böyle savruluyor mu?
Aynen.
Sadece kendi kendine mi düşmanlık ediyor yoksa bir şeyden mi kaçıyor? Onu da merak ediyorum.
Telefon hiç düşmüyor elinden. Sabaha kadar telefon elinde, gece gündüz hiç bırakmıyor elinden. Kızım, o çocuğun sevgiye ihtiyacı var, ilgiye ihtiyacı var. Biraz sevgini göster, ilgini göster. Benim verdiğim sevgi ayrı, seninki ayrı.
Peki şunu merak ediyorum. Hani dediniz ya buraya ilk geldiğiniz gün 15 yaşında biz bu çocuğun eline telefonu verdik.
Aynen, kötülük yapmışız, kötülük yaptık.
O gün çocuğumuzu kaybettik.
Aynen.
15 yaşında yaşadığı tek travma, yaşadığı tek yanlışlık bu muydu?
Belki de sınıfta kalmasının nedeni de telefondu. 2 yıl üst üste sınıfta kaldı. Başarısız oldu derslerinde.
Hiç telefonu bırakmıyor çünkü eline aldığın zaman hiç bırakmıyor telefonu. Sürekli telefonda.
Yani her şeyin sorumlusu 15 yaşında eve getirdiğiniz telefon, öyle mi?
Aynen.
Maalesef.
Aynen.
Başka da bir şey yok diyorsunuz. Başka bir acısı,
Aynen.
Vallahi
sıkıntısı, kimselere diyemediği bir şeysi.
Yok, yok, yok. Ben sana bir şey diyeceğim de burada denmez yani. Sonra diyeceğim sana ben. Burada söylenmez.
Burada her şey denir be Fatma Hanım.
Yok, yok denmez.
Diyorum ya biz kocaman bir aileyiz.
Yok o denmez. O denmez. Ben sana sonra söyleyeyim.
Erkeklere fazla bir ilgisi mi var? Onu mu demek istiyorsunuz?
Evet.
Diyemediğiniz şey o mu?
Başka şey de var.
Başka şey de var.
Ha.
Yani hani burada ifade edebileceğim şekliyle bazen fazla düşkünlük, yani ilişki ve erkeklerle olmaya fazla düşkünlük olabilir en fazla. Bunu söyleyebilirim buradan. Böyle bir şey mi söyleyemediğiniz şey?
Yok başka şey.
Başka şey.
bir hareketi yaparken sonucunun nereye varacağını düşünemiyor.
Yakaladım.
Yani orada bir sıkıntı var. Yani bir problem yaratacağını biliyor. Sonunda bu iş probleme gidecek. Ama ya onu gözü karalık mı diyelim?
Fikir yürütememek mi diyelim? Yani ne diyelim? Tanju Hocam olsa adını koyardı. Yani
Şimdi Tanju Hocam birazdan gelecek zaten. Evet, adını koyması gereken bence de çok şey eminim vardır.
evet.
Ama acaba diyorum burada hani hala bizim konuşmadığımız, eksik bıraktığımız bir şeyler var mı? Çünkü dün ısrarla ben konuşamıyorum, korkuyorum, annem de korkuyor dedi.
Yok hayır, hiçbir şeyden korkum yok. Neden korkayım?
Burada beni en fazla ne etkiler? Tanju Hocam dün burada söz etti. Bir taciz maciz gibi olaylar. Allah göstersin. Öyle bir şey olmadıktan sonra yapacağı tüm suçlamalar burada hazır. Onun iyiliği için her türlü fedakarlığı yapmaya da hazırım. Onun ve torunumun iyiliği için. Bunun içinde yani yeter ki babam o evde olmasın, ben o eve gelirim desin. Ben hemen programdan sonra biniyorum arabaya, memlekete topuk.
Niye öyle desin? Niye babam evde olmasın ben o eve gelirim deme ihtiyacı hissetsin ki?
Ya ne bileyim, beni bahane ediyor. Beni bahane ediyor. Ben biraz hani öfkelendiğim zaman bağırıyorum ya. Belki ondan rahatsız oluyor. Örneğin giderken o çocuğu, onlar çocuğa bakmaz diyor ya. Bir laf kullanmışım ben. O sen gidersen çocuğu yetimhaneye veririm diye.
Evet.
O lafı ben ona yani gitmesin.